on iki yıl daha sürgünde yaşayabilirim. Ama kardeşlerimi ve Drupadi'yi çaresiz bırakamam.
Karn! Arkadaşın Duryodhan'a verdiğin sözü hatırla. Kullan en büyük silahını. Kullan onu!
Arkadaşım Karn'a tüm içtenliğimle güveniyorum.
İki kardeşin birbiriyle savaşmasını istemiyorum. Çünkü bu savaş sadece büyük bir yıkıma yol açacak evlat.
Savaşı yarım mı bıraktın?
Bu yasa dışı kumarla yasal olarak mücadele etme girişiminden başka bir şey değil. Ama oğullarınızın sürgünün son yılını bir sorun olmadan tamamlayacağına söz veriyorum. Verdiğim tüm sözleri hatırlıyorum. Silahımı Duryodhan için kullanacağıma dair söz verdim. Bu yüzden savaşa gideceğim. Ama sana oğullarının sürgünü tamamlayacağına dair de söz verdim ve bu sözü tutacağım. Aksini sakın düşünme Kunti anne. Yayım kırıldı. Seninle savaşamayacağım Brihannala. Seni koruyan gücün ne olduğuna dair bir fikrim yok. Ama ben Radha'nın oğlu Karn. O gücün önünde yenilgiyi kabul ettiğimi bildirmek isterim.
Affedin beni prensim. Ne kadar istesem de size verdiğim sözü ve Hastinapur'a karşı olan görevlerimi yerine layıkıyla getiremedim. Kader bu kez benim yanımda değildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.